Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün itibariyle üç günlük bir Afrika seyahatine çıktı. Dün Sudan'daydı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Sudan'da resmi törenle karşılandı. Hatta Sudan Meclisi'nde vekillere hitap etti. Önemli bir hitaptı, önemli bir kareydi. Belki de tarihe damga vuracak karelerden biriydi Cumhurbaşkanı Erdoğan o meclisteki konuşması ve vekillerin tepkisi, misafirperverliği, bunları konuşacağız, ne anlama geldiğini. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Afrika seyahatinin son zamanlarda gerçekleştirilen önemli ziyaretlerden biri, lokasyonları itibariyle ORSAM Başkanı Sayın Ahmet Uysal konuğumuz olacaklar bu bölümde ORSAM Genel Merkezi'nden. Hoş geldiniz Ahmet Bey yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum, ben de size iyi yayınlar diliyorum. E, bu ziyaret, üç günlük ziyaret oldukça önemli. Bunun ilk zaten hani somut olarak e, yansıması Sudan'dan geldi. İlk gün, dün ve bugün yaşananlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşılanışı, meclisteki hitabı, mecliste konuşması, kürsü açılması kendisine son derece önemli. E, fakat dünya açısından da oldukça önemli Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aslına bakarsanız stratejik anlamda kritik bu ziyaretleri. Önce bu açıdan bir değerlendirelim rica ediyoruz sizden. Bir geniş perspektiften bakalım, sonra özele inelim.
Şimdi Sudan biliyorsunuz Afrika'da önemli bir kütleyi temsil ediyordu. Çok geniş bir coğrafyası var. Nil'in ön kısmında, başlangıç kısmına yakın güçlü bir alanda yer alıyordu ve petrolü var, ciddi bir doğal kaynakları var.
Hı hı.
Bu açıdan zaten bir tehdit olarak görüldüğü için Sudan parçalandı biliyorsunuz. Ve petrol olan kısım ama parçalanan kısımda istikrar bulmadı. Ama Afrika'da hala parçalanmış haliyle bile ciddi bir e, önemi var. Özellikle e, Doğu hani Afrika açısından çok e, kritik. Bizim açımızdan da e, hem Filistin meselesi hem Mısır'la ilişkiler tabii biraz sorunlu ilişkiler ve bunları dengelemek açısından hem Afrika'ya açılmak hem e, diğer bölge ülkeleriyle ilişkileri dengelemesi açısından Sudan kritik. Tabii Müslüman bir ülke, yani genç nüfusu olan, ciddi doğal imkanları olan, özellikle tarım alanında ciddi imkanı olan bir ülke Sudan.
Hı hı.
Ve buraya bağımsızlıktan sonra ilk kez bir Türkiye Cumhurbaşkanı'nın gidiyor olması da çok önemli. Hani geç de kalınmış olsa bile, hani daha önce tabii başbakanlar gitti ama yani yeterince önem vermediğimiz anlaşılıyor. Bu Türkiye'nin büyümesiyle beraber, Türkiye'nin bölgedeki rolünün artmasıyla beraber Sudan'a da önem verdiği anlaşılıyor ve bu çok önemli bir gelişme.
Hı hı.
Tabii bu gelişme, bu Kudüs meselesi, işte Filistin davası, Trump'a karşı kazanılan zafer birçok konuyla da örtüştüğü için çok coşkulu bir karşılama, karşılama oldu burada.
E, gerçekten Sudan halkı, Sudan siyasetçileri, Sudan parlamentosu alışık olmadığımız Sudanların belki diğer diplomatik e, şeylere göre de daha rahat insanlardır. Belki hani diplomatik protokolün üstünde ötesinde bir coşkuyla e, karşılandığını görüyoruz. Bu da tabii Türkiye'nin bölgede ne kadar önemsendiğini, ne kadar Türkiye'ye ihtiyaç olduğunu, bir liderliğe ihtiyaç olduğunu da gösteren güzel bir örnek oldu açıkçası. Yani o açıdan tarihi bir önemde görüyorum ben bu ziyareti.
Şimdi bazı ülkeler bu ziyarete, özellikle Körfez ülkeleri memnun olduğu gibi bazıları, bazıları da ciddi anlamda rahatsızlık duydu. Örneğin Mısır. Bu konjonktürde Mısır'ın rahatsızlığını neye bağlıyorsunuz?
Mısır tabii darbeden sonra pasif veya olumsuz bir çizgiye doğru kaydı. Maalesef Mısır'dan çok yani bir liderlik beklenir Arap dünyasında ama e, yani zaten darbeden amacı nedir? Bir ülkeyi zayıflatmaktır. Mısır darbesinden sonra Mısır zayıfladı ve edilgen bir hale geldi. Özellikle Suud'un böyle çok bölgesinde kalan ve Suud da en son biliyorsunuz İsrail'e açtığı için bu Trump ve Kushner'in yönlendirmesiyle Birleşik Arap Emirlikleri de dahil biraz İsrail'in ne derse yapar e, hale geldiler. Bu da tabii e, ister istemez Türkiye ile karşı karşıya getiriyor. İşte demokrasiye olan tavır, e, bu konuda Türkiye'nin daha net bir şekilde haktan adaletten yana olması tabii çıkarlarında kor, korumayı da yani tabii önceliyor.
Hı hı.
İkisini dengelemeye çalışıyor. Yani tamamen idealizm değil, tamamen realizm değil. İkisini dengede götüren bir e, bir çalışma yapıyor. Bu açıdan hani daha çok böyle İsrail çizgisine girmiş, Amerika'nın ağzına bakan bir çizgide olan Suudi hani Körfez ülkeleriyle ve Mısır'la e, sürtüşmesi normal. Yani onlar daha bağımlı bir yapıdalar. Biz daha e, özgür ve kendi halkını önce düşünen bir e, özellik arz ediyoruz. Burada Mısır'ın rahatsız olması, tabii ki Mısır'la da ilişkilerin geliştirilmesi lazım, şey yapılması lazım ama
Çünkü bir Arabistan e, internet sitesi, etkili de bir internet sitesi Mısır'a yönelik mi? Yani Mısır'la bir alakası var mı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Sudan ziyaretinin diye e, provokatif bir soru sormuş. E, bu anlamda özellikle sormak istiyorum size.
yani biz tabii Türkiye hiçbir ülkeye husumet e, besleyen bir ülke değil. Yani bölgede işte Şii-Sünni kavgası körükleniyor. Türkiye bunda taraf değil. Yani anti-Sünni, anti-Şii bir tutum benimsemiyor. Yani Şiilerle de iyi geçinmeye çalışıyor. Geçiniyor da. Tarihsel olarak da böyle olmuş. E bugün de aynı şeyi yapmaya çalışıyor. İşte Kürdüyle de problemi yok. Başka gruplarla da problemi yok ama bir yandan mezhepçiliği, bir yandan etnik çatışmaları e, körüklemeye çalışıyorlar. Mısır örneğinde de Mısır tabii biraz yani Türkiye'ye karşı olumsuz bir tavır takındığı için işte Kıbrıs olayında, Yunanistan olayında, İsrail'le olan ilişkileri dolayısıyla yine demokrasi ve ihvan konusunda olumsuz bir tavır takındığı için yani Türkiye'de tabii ki eli boş durmayacak ama yani öyle bir e, mesaj anlamı olabilir ama ondan öte Sudan çok önemli bir ülke. Türkiye'nin ihmal etmeyeceği kadar önemli ve tarihsel olarak da yakın, insan insanın bize sempatik olan bir ülke. İşte FETÖ'nün cirit attığı bir ülke. Biliyorsunuz ki FETÖ en e, önemli ülkelerde daha fazla yatırım yapmıştır. Sudan'da da güçlüydü. Burada e, işte FETÖ'nün engellenmesi lazım. Türkiye'ye muhabbet çok fazla. Yani FETÖ'ye, FETÖ okullarına giderken bile insanlar Türkiye'ye muhabbet dolayısıyla buralara çocuklarını gönderdiler. Şimdi bunların aslına döndürülmesi lazım. Tarım gibi önemli bir alanda, yani öyle bir verimli toprak ki Mısır'da öyledir, Sudan'da öyledir. Yani yılın üç üç mevsimi üç dört kere ürün alabilirsiniz. Yani kış olmadığı için yani biri biter biri başlar. Böyle çok verimli toprağı var, suyu da var. Yani e, buradan bizim işte et, yani et yatırımları, başka diğer tarım yatırımları, biz e, tarımı sadece kendimiz için düşünmeyelim. Türkiye ciddi bir tarım sanayisinde, e, yani gıda sanayisinde yol aldı. Buradan ham madde alıp dünyaya satabilecek potansiyeli var. Tabii bu da Sudan'ın da işine gelecektir. Tamamen içeri kapanmış bir şekilde. Hani bu e, Mısır'a tabii ki önemi var. Mısır açısından önemli ama hani ilgili. Ama bu Mısır'a karşı bir hamle olarak da görmeye gerek yok.
Hı hı.
Sudan başlı başına Mısırlı veya Mısırsız da önemli ama e, yani e, Mısır e, Türkiye'nin e, yani Mısır görüştüğü ülkelerde Türkiye seviyor veya sevmiyor diye e, bakmadığına göre Türkiye'de Mısır ne der ne demez ki Mısır'la da e, Sudan ilişkileri çok kötü değildir. Yani o açıdan e, ciddi bir e, buradan bir anlam çıkarmaya gerek yok. Ama Türkiye tabii ilişkilerini çeşitlendirecek. Afrika'daki varlığı, kara kıtanın işte gelecek yüzyıl Afrika'nın olacak deniyor. O yüzden Afrika'da bulunmak, Çin ne kadar yatırım yapıyorsa, diğer ülkeler buraya ne kadar önem veriyorsa Türkiye bunlardan çok daha rahat ve e, fazla e, önem vermeli. Rahat buralarda yer bulabilir. Gelişmesi için de buna ihtiyacı var. Ama bir yandan da hani e, kabulü de Türkiye'nin buralara girmesi e, çok daha rahattır. O açıdan hani Mısır'la çok e, indirgemek haksızlık olur bu ziyareti.
Bir de şöyle bir boyutu var. Zaten son on yıldır işte AK Parti hükümetiyle birlikte e, Batı'nın kara kıta olarak adlandırdığı, sömürdüğü halde on yıllardır, yüz yıllardır sömürüp ve adını kara kıta koyduğu Afrika kıtasıyla ilgili e, stratejisi ya da programları, planları e, aralıksız devam ediyor. Yani orada bir farkındalık e, oluşturmak adına Türkiye ziyaretlerini on yıldır periyodik olarak gerçekleştiriyor ticari ilişkiler anlamında. O ülkedeki insanların kalkınmasına, işte ticaretin biraz daha farklı boyuta taşınmasına yönelik. Ama bundan rahatsız olan Batı ülkelerinin e, böyle bir açıklaması olmazken nedense Arabistan'dan, Suudi Arabistan'dan, Birleşik Arap Emirlikleri'nden sesler yükseliyor. İşte geçtiğimiz hafta Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri Bakanı'nın o skandal açıklamaları Fahrettin Paşa ile ilgili. Bugün de bu ziyarete ilişkin Suudi Arabistan'ın Osmanlı'ya vurgu yaparak, hatta şöyle baş, Osmanlı tarihi İslam dünyasının her köşesinde günahlarla dolu bir geçmiş bıraktı. İşte bunu inkar mı ediyorlar? Bugün Sudan'a gidip özür mü dileyecek Cumhurbaşkanı Erdoğan gibi e, önemli gazetelerinde haberler çıkıyor. Niçin Suudi Arabistan bunca yıl bu kadar bu ülkelere gözünü kapatmışken Türkiye'nin ilgisi yönelince son on yıldır bu ülkelere böyle bir rahatsızlık duydu?
Şimdi dediğim gibi bunlar bağımlı yapıya alışmış ülkeler. Yani Trump ne derse veya İsrail ne derse yapmaya alışık ülkeler. Şimdi Suudi Arabistan'da bu yöne çekmeye çalışıyorlar. İçeride de ciddi bir mücadele var ama maalesef bu bağımlılık yönündeki ekip kazanıyor. Ama e, tarihsel olarak da baktığımızda bu bölgede İngilizlerle yardım, yardımlaşan yine bunların e, işte eskileri, yani yine benzer tarih bir anlamda tekerrür ediyor. Biz ise buraya e, bir e, eşit paylaşım götürdük, sömürmedik, yani zorla dilimizi öğretmedik, zorla zaten e, bunu biz hem Irak'ta hem başka yerlerde biliyorsunuz birçok Sünniler değil, Şiiler de Osmanlı'nın yanında durmuştur, Kürtler de Osmanlı'nın yanında durmuştur ama bazı bu e, işte kendini bilmez az bir kesim ama bunlar etkili bir kesim. Türkiye'ye cephe alıyor. Bütün Suud'a yaymak da bunu doğru değil. Suud içerisinde Türkiye'ye ciddi bir sempati var. Bundan da rahatsız olanlar var ama dediğim gibi bunlar bağımlı ve zayıf yapılar olduğu için herhangi bir güçlendirecek bölgeyi veya güçlü bir ülke çıkma potansiyelinden de rahatsız oluyorlar. İşte Sudan'ın bu, bu potansiyeli var demiştik. Petrolü ve ciddi coğrafyasıyla ve doğal imkanlarıyla. O yüzden Batı kadar bazı Körfez ülkeleri de e, Sudan'ın parçalanmasına yardım etmiştir. Oradaki Hristiyan gruplara, tam Hristiyan da değil ama kendini Hristiyan gösteriyorlar. O güneydeki ayrılıkçılara, ayrılıkçılara maddi manevi ciddi destek olmuşlardır. İşte kardeş kıskançlığı bu. Yani çok yaymamakla beraber bunu önemsiyoruz. Çünkü bunlar kendi kararlarını kendisi veremeyen, bir anlamda da kıskanan e, yani e, yayınlar. E, bunu e, not ede- ederek de çok da büyütmemek lazım. Yani çok da yaymamak lazım ama misliyle de belki hak ettiği şekilde de buna karşı koymak, cevap vermek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, işte gerçekten Suudi Arabistan içerisinde de Türkiye ile işbirliği yapmayı savunan, bu sayede güçleneceğiz diyen e, ülkeler olduğu gibi veya gruplar olduğu gibi e, bundan rahatsız olan, işte e, Batı'dan daha fazla batıcı, kraldan daha fazla kralcı maalesef elit gruplar var, etkili gruplar var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar şimdi ön plana çıkarak bu şeyleri sert baltalamaya çalışıyorlar ama bunların çok fazla bir önemi, etkisi yok.
Hı hı.
Çünkü gerçekten halk görüyor kim e, Müslümanların e, yardımına koşuyor, kim insanlığa faydalı bir şey yapmaya çalışıyor, kim ise bir e, yani bir e, tabloya bilmem ne kadar e, dolar para veriyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Hiç, yani hiç kimse tabii demokrasi olsa parayı yapamaz.
Evet.
Bu parayı bize yani halk vermiyorsun diye sorarlar ama e, yani e, onlar tabii konuşacak.
Yapamaz. Hı hı. Hı hı.
Kıskançlıktan konuşuyorlar. Çok da e, büyütmeye gerek.
Özetle böyle diyorsunuz. Peki Sayın Ahmet Uysal, çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için, katkılarınız için. Kolaylıklar diliyorum size.
İyi yayınlar.
Devam ediyoruz.